Herkese merhaba, ben Trio Deniz'den Anıl Aycan. Bugün yine YouTube tanıtım kanalımızda SACS Strider on ile sizlerle beraberiz. Daha önceki çekimlerimizde, tanıtımlarımızda alışkın olduğumuz Sacs'tan mantalite olarak birazcık daha ayrışan bir tekneyle beraberiz. Alışkın olduğunuz üzere Sacs'ın ana mantalitesi aslında A noktasından B noktasına motoryat konforunda seyir yaparken aynı zamanda çok konforlu bir şekilde gününüzü geçirmeniz. Fakat üzerinde bulunduğumuz SACS Strider on bu mantaliteden birazcık daha ayrışan özelliklere sahip. Dış görünüşünden anlayacağınız üzere çok daha agresif bir yapıya sahip olup çok daha performans veren ve benzersiz bir hıza ulaşan bir teknenin üzerindeyiz. SACS Strider on dokuz nokta doksan iki metre uzunluğunda, üç kırk iki genişliğinde, üzerinde bulunduğu beş yüz otuz litrelik yakıt deposunun bağlı olduğu iki tane dört yüz beygirlik Mercury motorla beraber maksimum sürati altmış knot'a ulaşıyor. Tanıtım videolarımızda alışkın olduğunuz üzere önce teknenin genel yapısını sizlere aktarıp daha sonra da adaların arkasına geçip bir performans testini size sunacağız. R P M başına hem tüketimi hem de hız verilerini size aktaracağız. Şimdi gelin teknenin arkasından başlayarak içine doğru genel yapısını size anlatalım. Ondan sonra halatlarımızı çözüp performans testine geçeceğiz. Teknenin arkasından başlayarak tanıtımımıza devam edelim. İki tane Mercury dört yüz beygirlik motorun yanına yerleştirilmiş olan platformlar sayesinde rahatça iskeleden çıkıp teknenize giriş sağlayabilirsiniz. Platformların üzerine yerleştirilmiş olan karbon fiber ve iç içe geçen teleskopik yapıya sahip olan gölgelikler sayesinde de teknenin arka tarafında otururken bir koya gittiğinizde, demir attığınızda bu tekneyi sadece bir ulaşım aracı olarak kullanmanın dışında arka tarafta otururken çok keyifli bir zaman geçirebilir ve aynı zamanda günü batırabilirsiniz. Şimdi teknenin içine doğru geçelim. Oturma alanlarından bahsedelim. Konfor unsurlarından, buzdolaplarından bahsedelim. Çok güzel bir kabini var. İki kişilik bir gecelik konaklamalarda size imkan sağlayacak bir kabin eşliğinde daha sonrasında da baş taraftaki güneşlenme alanına bakıp sonrasında performans testine başlayacağız.
Sacs, İtalyan işçiliğiyle benzersiz bir tasarıma sahip Sacs Strider onu üretirken tekne sahibine kişiselleştirmek üzere sunduğu imkanlardan bir tanesi. Arka taraftaki kokpit siyahla turuncunun çok güzel bir uyumuyla döşenmiş. Teknenin genel yapısı siyah renkli, çok agresif bir görüntüsü var. Arka taraftaki turuncu minderler de çok hoş, sempatik bir hava katmış tekneye. Buradaki minderlerin hacmini şöyle anlatabilirim. Çok rahat bir şekilde beş kişinin oturup bir akşamı geçirebileceği bir alana sahip. Aynı zamanda arka sırtlık da diğer tarafa doğru yatıp masayı da indirdiğiniz zaman burayı yine bir güneşlenme alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Bulunduğum yerdeki hareket imkanı çok daha kolay. Çünkü teknenin mutfak kuzine bölümü hemen bir kol boyu uzağınızda yer alıyor. Mutfak kuzineyi açtığınız zaman bir evye ve bir kesme tahtası, diğer tarafta oturan kişi çok daha şanslı çünkü buzdolabına hemen erişim imkanı olacak. Sacs'ın kullanım kolaylığından daha önce bahsetmiştik. Yine alışılagelmiş olan kullanıcıyı güneşten koruyan bir hardtop kaptan koltuğunun hemen üzerinde konumlandırılmış durumda. Navigasyon ekipmanlarına bakacak olursak bir tane Raymarine'in chart plotter'ı var. Baş pervane on metrelik bir tekneye oldukça kafi. Bütün markalarda bunu bulmanız birazcık zor olabiliyor. Gaz kolları, teknedeki eğlenceyi bir üst sınıfa taşıyacak olan ses sistemi hemen elinizin altında. Oturduğunuz zaman rüzgar siperliği aynı zamanda sizi koruyacak düzeyde. Hem serpinti hem de rüzgarı almadan altmış knot'un keyfini çıkarabilirsiniz. Bugünkü testimizde birazcık da buna bakacağız zaten. Kontrol istasyonundan ayrılıp şimdi teknenin konaklamasına imkan veren kabinine geçelim. Burayı da açıp size gösterdikten sonra bu teknenin ne kadar fazla imkana hizmet verdiğini zaten siz de göreceksinizdir. Tekneyle yapabilecekleriniz A noktasından B noktasına çok hızlı bir şekilde seyir yapmak, bir yerde demir atıp sonsuz keyif yaşamak veya tam bir transfer teknesi olarak da bu tekneyi tercih edebilirsiniz. Dış görünüşü, rengi, yapısı, teknenin genel anatomisi oldukça cazip ve gerçekten çok agresif bir görüntüye sahip. Şimdi teknenin kabinine bakalım. Ondan sonra üzerinde bulunduğumuz güneşlenme alanını inceleyip halatlarımızı çözüp kısa bir seyir yapacağız.
Aynı zamanda teknenin üzerinde konaklarken veya bir koyda güzelce vakit geçirirken keyfiniz de bozulmasın, eğlenceniz yarım kalmasın diye yatakların altına yerleştirilmiş olan ihtiyacınızı görebileceğiniz bir tuvalet mevcut. Teknenin duşu nerede diyecek olursanız teknenin kıç tarafında sudan çıkıp hızlıca duş almanız için, üzerinizdeki tuzlu suyu akıtmanız için yine size imkan sağlanan olanaklardan bir tanesi. Teknenin arka tarafındaki güzel oturma grubuna ek olarak o alanda gölgenin altında zamanın keyfine varabilirsiniz. Bu alanda da misafirleriniz yine güneşin tadına varmak isterse güneşlenip eğlenebilirler. Teknenin güneşlenme alanı üç metreye varıyor. Yine üç kişinin güneşlenip zamanın, anın keyfini çok rahat bir şekilde yaşayabileceğini görebiliyorum. Bunun yanında Sacs'ın birazcık mantalitesinden bahsetmek istiyorum. Bir önceki yayınları takip ettiyseniz eğer, Sacs A noktasından B noktasına bir motoryat konforunda R I B yani Rigid Inflatable Boat üreten İtalyan bir firma. Açıkçası bu işin, bu segmentin yaratanı, bu segmente isim vereni. Sacs'ın benzersiz olduğu nokta tekneyi kullanan kişiye bir motoryat konforu yaşatması ve teknenin üzerinde vakit geçirtmesi. Yani bu tekneyi aldığınız zaman sadece bir transfer teknesi ya da A noktasından B noktasına gideceğiniz çok yüksek bir süratli tekne almıyorsunuz. Sacs Strider onun mantalitesi bundan birazcık daha ayrışıyor. Sacs Strider on teknenin üzerinde bir motoryat konforu yaşayabileceğiniz bir tekne haline gelmiş. Sacs Strider ona alternatif olan markalara bakacak olursak bu genişliğe sahip olmayıp birazcık daha dar, birazcık daha fazla sürate erişen fakat teknenin üzerinde vakit geçirmeye pek fazla imkan sağlamayan tekneler göreceksiniz. Sacs Strider on bunun tam bir kombinasyonu olmuş. Hem yüksek sürate ulaşıp hem de teknenin üzerinde rahatça gününüzü geçirebileceğiniz bir tekne haline dönüşmüş. Daha önceden bahsettiğim üzere İtalyan üretimin ince işçilik ve çok özenli bir tasarımını Sacs markalarında görebilirsiniz. Karbon görünüme sahip tüpler, siyah renk, siyah gövde, sikaların, ahşabın, tikin kalitesi yine bu tekneyle özdeşleşmiş durumda. Şimdi halatlarımızı yavaş yavaş alıp performans testimize başlayalım. Adaların arkasına geçip drone çekimiyle beraber teknenin maksimum süratini sizlere göstermeye çalışacağız. Halatlarımızı çözdük. Pendik Marina'dan ayrılıyoruz. Marina çıkışına doğru ilerliyoruz şu anda. Gerçekten çok şanslısınız. Çetin bir deniz ve rüzgarlı bir hava var. Böyle havaları bulup da çekim yapmak bazen güç oluyor. Teknenin en azından limitlerini şu anda göreceksiniz.
Şu an rolantide altı yüz elli R P M'de gidip yaklaşık olarak dört knot süratle marinanın içinde ilerliyoruz. Yakıt tüketimi iki motor için toplamda sekiz nokta beş litre. Normalde dıştan takmalı motorlarda tekneyi bir an önce suyun üstüne çıkarmanız lazım. Yani sürtünme kuvvetinden koparıp tekneyi rahatlatmanız lazım. Ama yayınlarımızda çok fazla sorun oluyor. Biz de R P M başına kullanımı gösterip yakıt tüketimini ve teknenin süratini sizlere sunuyoruz. Normalde tekne sekiz dokuz knot sürate ulaştıktan sonra hızlı bir şekilde yol verip teknenin sürtünmesini minimuma indirmeniz lazım. Şimdi tekne rolantide giderken altı yüz elli R P M'de üç nokta beş knot sürat yapıyor. İki motorun toplam yakıt tüketimi sekiz litre. Şimdi bin R P M'e doğru çıkalım. bin R P M'den iki bine geçeceğiz. üç bine geçtikten sonra birazcık daha sık aralıklarla gösterim yapacağız sizin için. bin R P M'deyken teknenin yakıt tüketimi on dört nokta beş litre. Sürati ise beş nokta beş knot. Şimdi iki bin R P M yapalım. iki bin devirdeyken teknenin yakıt tüketimi iki motor için toplamda otuz altı litre. Süratimiz ise dokuz knot. Şimdi üç bin devire çıkalım. Bu süratler teknenin en çok sudan kopmak için zorlandığı süratlerden biri. Sürtünme kuvveti oldukça fazla. elli iki litre yakıt tüketirken süratimiz on beş knot. Şimdi üç bin iki yüz üç bin üç yüz devirlerde yavaş yavaş kopmalar başlıyor. Tekne kayıcı gövdeye sahip olduğu için bu süratler aslında en ekonomik süratleri. üç bin üç yüz devire çıktık. Yakıt tüketimimiz elli dört litreden altmış iki litreye çıktı. Fakat süratimiz neredeyse iki kat arttı. Bu devirdeyken süratimiz yaklaşık olarak yirmi beş knot. Şimdi üç bin beş yüz yapalım.
üç bin beş yüz devirde yakıt tüketimimiz iki motor için toplamda yetmiş bir litre. Süratimiz ise yirmi dokuz knot. Şimdi üç bin sekiz yüze doğru çıkalım. Yaklaşık olarak üç bin sekiz yüz devirlerdeyiz. Süratimiz otuz nokta beş knot ve iki motor için toplamda yakıt tüketimimiz seksen iki litre. Yavaş yavaş sona doğru gelelim. kırk beş knot sürate tekne beş bin devirde ulaşıyor ve bu süratlerdeyken teknenin iki motor yakıt tüketimi yüz yirmi iki litre. kırk beş knot'tayken bile teknenin seyri oldukça güvenli diyebilirim. Hiçbir sarsıntı ya da bir risk göremedim ama son sürat gerçekten adrenalin dolu. Şimdi bir son gaz görelim. Bu süratlerde yakıt tüketimimiz iki yüz altmış litre. Süratimiz elli sekiz knot. Son devir gördüğümüz noktada teknenin sadece motorlarının suya temas ettiğini söylemeliyim. Gerçekten inanılmaz bir adrenalin seviyesi bu. Çok keyifli Sacs Strider onun adrenalin dolu seyriyle beraber şu anda Dilburnu'ndan Pendik'e doğru yolumuza devam edeceğiz. Pendik'te teknemizi bağlayıp seyrimizi sonlandıracağız. Umuyorum performans verisiyle, teknenin ince işçilik, kaliteli detayları ve güzel sunumuyla bu yayınımızda da keyif aldınız. Trio Deniz'in YouTube kanalını izlemeye devam edin. İyi seyirler.